Sevgili akrepler, yükselen akrepler, aşk hayatınızda çevrenizdekilerin özel çevrenizdeki kişilerin özel hayatıyla kendi aşk hayatınızı bu hafta asla kıyaslamayın. Biliyorum son dört yıldır bütün tutulmaların verdiği etkiyle çok yoruldunuz, çok yıprandınız. Hatta tükendim, bıktım, yoruldum dediğiniz günleriniz, haftalarınız, aylarınız çok oldu. Ama iki bin yirmi beş sizin için dinginliğin, huzurun öğretisi olacak. Dingin bir yıl olacak onlar için. Aynı zamanda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz bu hafta. Yaşamış da olabilirsiniz. Sıkıntıları ailenize yansıtmamaya özen göstermelisiniz. Örneğin evli bir akrep burcu olabilirsiniz. İş ve çalışma hayatınızda gerilimler yaşıyor olabilirsiniz. Sizler problemlerinizi yakınlarınıza anlattığınızda, onlar endişelendiğinde siz daha çok kaygılanabilirsiniz. O yüzden sorun olan her şeyi kendi içinizde çözümlemeye mümkün olduğunca özen göstermeleri gereken özel bir haftadalar.